Bugün Antalya'da önemli bir zirve var. Rusya, Ukrayna bir araya geliyor. Türkiye'nin öncülüğünde sevgili izleyiciler. Türkiye önemli bir barış diplomasisi sürdürüyor. Hatta geçtiğimiz dakikalarda Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Ukrayna heyeti bir araya geldiler. İlk görüntüler de basına geçti fotoğraflarla birlikte. Ve saat 11'de de bu önemli zirve başlayacak. Bunun da hemen hatırlatmasını yapalım sevgili izleyiciler. Şimdi Antalya'ya gideceğiz. TGRT Haber, Ankara Haber Müdürümüz Ahmet Sözcan bu zirveyi takip ediyor. Bu dakikalar itibariyle son durum ne? Kendisinden alacağız. Ve bu ana kadar neler yaşandı? Yine Ahmet'ten bu bilgileri de alacağız. Ahmet, günaydın.
Günaydınlar. Ben de Antalya'dan iyi yayınlar diliyorum.
Antalya'da nasıl bir hava var? Bunu hemen sorayım. Dün sen bağlantı yaparken güneşli havayı görmüştük. Yani bunu tabii ki iki anlamda soruyorum. Hem uluslararası ilişkiler açısından hem de normal hava koşulları, çünkü İstanbul'da kar yağıyor.
Evet, İstanbul'da kar.
Yağış varken Antalya'da hava güneşli diyebiliriz. Umarız buradaki o güneşli hava, o ılımlı hava bugün yapılacak müzakerelere de yansır. Sen de ifade ettin, bugün Antalya, Türkiye önemli bir zirveye ev sahipliği yapıyor. Savaşın tarafları Rusya ile Ukrayna, Türkiye'nin arabuluculuğunda Antalya'da buluşuyorlar. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba biraz sonra üçlü zirvede bir araya gelecekler. Ancak o zirve öncesinde ikili görüşmeler de yapılıyor. O zirveye şu an itibariyle bir saat kaldı. Üçlü toplantıya bir saat kaldı ancak Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu o üçlü zirve öncesinde de mevkidaşlarıyla ikili görüşmeler gerçekleştiriyor. Bu kapsamda ilk olarak Dmitro Kuleba ile Ukrayna Dışişleri Bakanı ile bir araya geldi. O toplantı az önce sona erdi. Şu dakikalarda da yine Mevlüt Çavuşoğlu'nun Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya gelmesi bekleniyor. Böylece üçlü format öncesinde Mevlüt Çavuşoğlu da taraflarla bir görüşme yapıyor. Bir anlamda o üçlü zirve öncesinde tarafların nabzını bir kez daha tutuyor ve Türkiye'nin beklentilerini, toplantının nasıl olması gerektiğini, belki de tarafların masada nasıl bir sonuca ulaşabilmesi gerektiğini muhataplarıyla masaya yatırıyor, değerlendiriyor diyebiliriz. Gerçekten bugün
Ahmet, şunu sormak isterim, sözünü bölüyorum ama şimdi biraz oradaki işleyişten de bahsetmeni rica edeceğim. Rus ve Ukraynalı heyetler bu dakikaya kadar hiç bir araya geldiler mi? Çünkü galiba toplantıya kadar görüşmeyeceklerdi ama bir istisna oldu mu mesela?
hayır, dün zaten akşam saatlerinde geldiler. Hem Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba dün akşam saatlerinde Antalya'ya geldiler ve sabah saatlerinde toplantının yapılacağı, yani şu an içerisinde bulunduğumuz otele geldiler. Taraflar bir araya gelmedi. Heyetler arasında herhangi bir görüşme yapılmadı.
Toplantı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bulunduğu ortamda gerçekleşecek. Bu arada da kameraman arkadaşım Mehmet Tren basın mensuplarının bulunduğu alanı gösteriyor seyircilerimize. Gerçekten yoğun bir ilgi var. Hem yerli hem de yabancı basın mensupları zirveye, toplantıya büyük ilgi gösteriyorlar. Yani şu an bulunduğumuz basına ayrılan bölümde hem yerli hem de yabancı gazeteciler adeta kamp kurmuş durumda. Çünkü dünyanın gözü kulağı buradan çıkacak sonuca çevrilmiş durumda. Toplantı oldukça kritik. Neden kritik? Türkiye ilk defa savaşan tarafları aynı masada buluşturuyor ve bu buluşmanın bir önemli özelliği daha şu: ilk defa savaşan taraflar böylesine üst düzey temsilcilerle bakan düzeyinde bir araya geliyorlar. Bu açıdan da oldukça önemli. Burada Türkiye'nin diplomasi atakları, güvenilir bir ülke olması, olaylara başından beri tarafsız yaklaşması da etkili oldu. Hem Rusya hem de Ukrayna bir anlamda Türkiye'nin bu arabuluculuğunu kabul etmiş durumdalar. Türkiye'nin Türkiye'de barış masası kurulmasını kabul etmiş durumdalar. Zaten Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Türkiye böyle bir talepte bulununca ilk hatta kabul onayı Rusya'dan geldi. Bu da oldukça dikkat çekiciydi. Yani Antalya'da yapılacak zirveye Rusya hemen katılırız dedi. Zaten Ukrayna'nın da hep öteden beri Türkiye'nin taraf olması, olaylara müdahil olması ve ateşkesin sağlanması konusunda her zaman çağrıları vardı. Dolayısıyla bu çağrı da yerini buldu.
Bu çağrıda yerini bulmuş oldu. Peki bugünkü toplantıdan yani Ukrayna Dışişleri Bakanı ve Rusya Dışişleri Bakanı'nın toplantısından hemen bir barış anlaşması çıkar mı? Aslında gerçekçi olma...
Mesela masada neler var, neler konuşulacak onu da yine sorayım. Yani her iki tarafın birbirinden beklentileri neler Ahmet? Bir de şimdi Antalya başlığı da çok önemli. Her iki ülkenin de özellikle sevdiği bir nokta Antalya'da.
Evet, şimdi masada neler var Yaprak? Rusya'nın talepleri belli. Putin diyor ki Donbas'ın bağımsızlığı, yani Luhansk ve Donetsk bölgelerinin bağımsızlığı tanınsın. Kırım'ın Rusya'ya ait olduğu kabul edilsin. Aynı zamanda da diyor ki Ukrayna NATO'ya girmeyeceğine dair yazılı teminat versin. Rusya'nın talepleri bunlar. Ha, bunlar gerçekleşirse Zelenski'nin iktidarda kalmasına belki Rusya ses çıkarmayacak. Hani bu üç şartın yerine getirilmesini istiyor. Peki Ukrayna ne diyor? Ukrayna da diyor ki biz bağımsız bir devletiz. Dolayısıyla hangi uluslararası kuruluş içerisinde yer alacağımızı, hangi örgüte katılacağımızı biz belirleriz diyor. Ama bu şu anki sahada da konjonktür değişmiş durumda. Neden? Rusya Kiev'i kuşatmış durumda. Yani işin aslına bakılırsa Ukrayna yönetimi açısından da işler çok iyiye gitmiyor. Ancak hemen belirtelim, Putin açısından da iyiye gitmiyor. Çünkü uluslararası yaptırımlar devreye girdi. SWIFT anlaşmasından çıkartıldı. Petrol, doğalgaz ihracatına engel konuldu Rusya'nın. Dolayısıyla ekonomik yaptırımlar altında ve uluslararası diplomatik yaptırımlar altında ezilmeye başladı. Onların etkisini de her geçen gün hissediyor. Dolayısıyla hem Ukrayna'nın hem de Rusya'nın bir çıkış noktasına ihtiyacı var. Buradaki toplantı işte o çıkış noktası olabilir. Tabii ki buradaki toplantının hemen ardından biz el sıkıştık, ateşkes ilan ediyoruz gibi bir sonuç çıkmaz. Ama ne olur? Eğer anlaşmaya varılırsa barışa giden yolun taşları döşenmiş olur. Burada alınan karar eğer taraflar anlaşırsa mutlaka liderlere iletilecek. Liderler işte Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski buradan çıkacak sonuca göre yeni bir adım atabilirler ve Türkiye'nin de çabalarıyla ateşkes sağlanabilir, barış sağlanabilir. Bu açıdan bu toplantı oldukça önemli Yaprak.